Hepinize merhaba pratilerim. Bugün sizlerle birlikte hizmetçi yeni bölüm. O zaman çok bekletmeden videomuza başlayalım. O güzel. Sabah olmuş. Hemen gidip hanıma kahvaltısını hazırlayayım. Ne yapsam acaba ya? Neyse dur, karar verdim. Bunlardan koyacağım. Hanımım çok sevecek. Sularını dolduruvereyim. Koy şunları işte. Şu tabakları aç. Açıl açıl. Heh, açtım. Birinci tabak koy. İkinci tabağa da koyalım. Hanımım için çok güzel bir çorba da yaparım. Neyse ben temizliğe başlayayım ya. Hanımım son 5 dakika birazdan uyandırırım. 5 dakika sonra. Na na na. 5 dakika olmuş, hemen uyandırıvereyim hanımımı. Hanımım hadi kalkın hanımım. Olur. Ne oldu ya? Ne oldu? Allah'ını seveyim, ne oldu? Ne oldu? Evet yani ne oldu? Ne oldu? Evet. Hanımım hadi kalkın. Gel kızım, ne oldu? Kahvaltınız hazır. İyi, bir elimizi yüzümüzü yıkayalım. Anne ben üstümü değiştirip geliyorum. Tamam. Canım ama dur ben burayı toplayayım da öyle değiştir, tamam mı? Bana ne ya? Çekil. Dağıtacağım her yeri. Görür o şimdi. Atayım şu kıyafetlerimi ikisini de. Seçeyim, giyineyim Ayşe. Şunu giyeceğim. Ay. Neyse. Evet, şimdi bunların hepsini geri asayım. Neyse. Şimdilik vakit değil. Öğlen ne yapacaksam yaparım. Kahvaltınız orada hanımım. İyi. Bu ne Allah'ım? Seveyim. Hanımım ama o kahvaltı. Ben sana onu mu soruyorum ya? Hiçbir şeyden de anlamıyorsun. Bu nasıl bir kahvaltı? Bir simit ve bir su ne ya? Bunları nasıl yiyeceğiz? Biz bundan nasıl doyacağız? Haklı annem. Bu nasıl bir şey ya? Bu ne? Biz pastırmalı şey yeriz. Şimdi geldiniz sizin yüzünüzden. Ekmek yiyoruz sanki ya. Ekmek yiyoruz. Simit. Simit yiyoruz ya, simit. Özür dilerim hanımım, bunu yapmak istedim. Ay bir de özür diliyor. Baştan dileyecektin. Yapmayacaktın baştan. Evet. Şimdi git bize yeni bir kahvaltı hazırla. Evet. Al şunları al. Ver kızım. Ay bir de boşaltıyor. Tamam hanımım hemen hazırlanıyor. Yeni kahvaltımız hemen hazırlanıyor. Su yerine de git düzgün bir şey koy. Biz birazcık oturacağız. Ben yoga yapacağım.
Evet, annem yogasını yapsın. Ben tabletime bakayım. Birazdan hazır olmuş olsun. Mahv olursun yoksa. Yogam bitene kadar. Ne oldu ya? Anne ne oldu? Yok bir şey kızım. Yok bir. Ağlama ha. Tamam ağlamıyorum hanımım. Benim evimde ağlayan çocuk olmayacak. Sadece kızım dışında. Bunların hepsini değiştirip geliyor. Bu ekmekler. Ekmekleri de ne yapıyorsanız yapın. Al kızım sen de ye. Al öğle yemeğini ye. Teşekkürler anne. Gidip de bunların hepsini boşaltayım. Yeni yemekleri hazırlar. Hanımım yemekler hazır. Bakayım doğru düzgün mü? Benim de tam yogam bitmemişti ya. Neyse acıkmıştım da. Kızım gel yemeğe. Tamam anne geliyorum. Geliyorum geldim. Al istediğin tabağı tatlım. İstediğini al. Ben bu şekilde şukulü ben. Ciao kızım, ciao annem. <laughs> Ay neyse çok güldük, yemek de yere düştü. Aman neyse. Hop hop hop. İç kızım koy. Koy attım anne. Gel. Ben birazcık kalori eriteceğim. Ben de oyun odama gidiyorum anne. Tamam kızım. Ay amanın. Oldu ya. Anneme bana verdi bu ekmeği. Canım çektim. Öğle yemeğiymiş. İyi fikir ye. Ne yapıyorsan yap. Fakir fakir ezik. Oturamazsın ki benim burada tek var. Neyse. Ben de biraz oyun oynayayım. Sen bebek misin ayranlar çıngırak kul sallıyorsun? Canım istiyor sallıyorum. Sana mı soracağım? Yo hayır bana sormayacaksın. Öf. Şu bardakları alayım. Yok. Hanımım görmesin, içi varayım bari. Ha ha ha. Neyse görmesin hanımım. <laughs> Neyse. Akşama ne yapayım hanımım? Siz ne yerseniz yiyin. Bize köfte patates. İşte bütün dulayı hazırla. Bütün et türleri, bütün bakliyat istemiyorum ama. Bütün et türlerini hazırla. Biftek biftek. Hemen hanımım hazır olur. Kızım yemeğini yedim. Yiyorum anne de sen niye bir şey yemiyorsun? Ben yemiyorum kızım ya anne sen de ye. Ay kıyamam anne sevgisi. Çıkın gidin başka yerde yapın bunu.
Burası benim odam, tamam mı? Tamam, gidelim. Gel kızım. Ama başka yere de gidemiyoruz ki. Hanımım sizin kızınızın oyun odasında biraz durabilir mi kızım? Dursun dursun. Ama bir köşede yatağında falan durabilir. Tamam, yedi yemeğini. Ne yedi? Şu alıverdiremediğim simitleri yedik. Ye. İyi, İğrenç zaten. Son kalan simit de siz yiyin. Tam olsun. Ama yalnız bu bir haftalık yemeğiniz olabilir. Dikkat edin. Ne? Bir haftalık mı? Nasıl bir haftalık olur hanımım? Ben size de diyeceğimi dedim. Anne ne yapacağız? Merak etme kızım. Hiçbir şey yok. Ben sana yine yemek bulurum dışarıdan. Dışarıdan buraya yemek getirmek yasak. Biz dışında. Şimdi çıkın gidin. Burası benim özel alanım. Çav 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 dediğim alanım. Ay bir de ne çav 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 diyormuş ya. Neyse neyse. Geç kızım sen şu köşede dur. Tamam, bir şey istiyor musunuz? Bak şimdi sana söyleyeceğim. Bana bunları getireceksin. Bana git protein sozu al. İşim var benim şu an. Biraz zorgunum zaten. Git bana içeceğimi getir. Hemen hanımım. Getirdim hanımım. Koydum mu? Koydum hanımım. Aferin. Ben duşa gireceğim. Git benim avlumu hazır et. Hemen şimdi birazcık yoga yaptıktan sonra duşa gireceğim. Hemen şimdi avlumu hazır et. Hemen hanımım. Hanımım ben bornozlarını hazırladım. Bunları hanımım her şeyiniz hazır, girebilirsiniz. İyi, kızım da girecek yalnız. Onu da hazırla. Hanım, küçük hanım lütfen havlunuzu koydum. İyi geliyorum duşa. Annem söyledi. Anneme söyle ben bugün duşa girmeyeceğim. Tamam, hemen iletiyorum. Bugün duşa girmek istemiyormuş kızınız. Hayır, girecek. Ne derse desin benim dediğimi yapsın. Tamam. Getirdim hanımım. Aferin. Şimdi bizi rahat bırak. Biz bu duşumuzu alırız. Yalnız ben kendi duşumu alacağım. Kızımınkini siz aldıracaksınız. Tamam hanımım. Bir şey olursa bana söyleyin. Hizmetçi buraya gel. Efendim hanımım. Şu gördüğün kıyafet var ya, evet hanımım. Bunu kendi ellerine bir güzel yıkayıp as, tamam mı? Kurumuş olarak bulacağım banyodan sonra. Tamam hanımım, hemen. Şimdi git kızımı yaptır.
Ben birazcık uyuyacağım. Hanımım uyuyacak mısınız? Evet, rahat bırak beni. Hatta dur. Bana git maske getir. Maske mi? Evet, maske istiyorum. Hemen. Şimdi. Hangi maske istiyorsunuz? Alev alev getir. Öbürünü de kızıma yap. Tamam mı? Hop yaptım. Ben uyuyorum. Bye. Küçük hanım, bakın size anneniz hediye de getirdi. Neymiş hediyesi? Maske yapabilir misiniz? Ay. Her zamanki yine portakallı maske. Hadi duşuma gireyim artık. Evet, hadi başlayalım. Açayım şurası. İyi mi? İyi. Başla hadi. Baloncuklar geliyor. Şup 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 geliyor. Hanımım iyi mi? Hanımefendi iyi. Küçük kız iyi misiniz yani? Hanımımın güzel kızı iyi misiniz? Ay evet, birazcık düzgün yıka lütfen. Hemen. Ben artık küvet istiyorum ya. Anneme söyleyeyim de küvet alsın. Küvette yıkanmak istiyorum, tamam. Bir dakika sonra. Bitti hanımefendi. İyi, boynuzumu ben giyeceğim. Giyinin bakalım. Hemen şimdi giyeceğim. Giyindim. Aa, bunu çekil. Şimdi maskeni de benim yapım. Ben bu kıyafetlerin hepsini temiz istiyorum. Maskemi yapabilirsin canım. Yapayım hanımefendi. Getireyim. Ay, ben yeter diyorum. Ya bunlar her duş yaptığımda uyurlar mı? Neyse şöyle kıyafetlerini de yıkayayım. <laughs> Evet. Bunları kurumaya koyayım en iyisi güneşe. Şunları şöyle ay. Hanım görmesin, çok sıcak, neyse. Kururlar. Alayım şunları bir. Alayım da kıyafet yerleştireyim de hanımım kızmasın. Bunu yerleştir demişti. Küçük hanımınkini de koydum. Bitti. Benim buradaki işim bitti. Bir dakika, bir saat sonra. Hadi kalk tatlım. Kalktım anne. Üstüne giyin. İyi, giydiriyorum anne. Bunu giyeceğim bugün. Giyindim mi? Ben de giyeyim bari. Değiştirdim mi dolabın arkasında? Değiştirdim anne. Gel kızım, maskelerimizi de çıkartalım. Çıkar. Ben çıkardım. Ben de çıkardım. İyi. Şunları at şuraya getir. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Çok seviyorum. Öpüyorum da. Ve bye bye.